Evet, burada namaz kılarken karantina zamanı bile cuma namazında hayvanlarla yapılan Alak suresi örneği çekip çekip gösterdim ben. Uyarıyorum tekrar. Siz koşarak gelmeyin yardıma, halinize acırım. Özellikle siz sahte Yahudiler dönmeyin, halinize acırım be. Bu iblisi yok etmeyin, halinize acırım. Daha neler neler gördüm, tahmin bile edemezsiniz. Bu harut marut büyülerini bokla, çişle, sineklerle falan şimdi cinler, şeytanlar öğretiyor. Evet, var mı artık o mavi ekranları yiyen? Hiç zannetmiyorum. Fakat geçenlerde bir kez denedi. Hala var. <laughs> Diğer organik virüsleri gibi çekiyor, sonra tekrar. Nerede yaşadım ilk bunu diğer beldede, onun hakkında bir konuşma yaparım sonra. Bu bilgisayarda işlemlere gelince neler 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 gördüm ben. Bu mavi ekranı hatırlayan var mı? Böyle bu havlamalar gibi kapıma dadanan evraklarla kolları gibi dakik geliyordu. Elektrik kesintisi gibi, su kesintisi gibi bir paylaşım anında ne virüsler gördüm. Bu en sonuncusu. Hangi virüsü oy sayımında kullandı bilmiyorum. Fakat bir şey yaptığı belli. O oy sayımında hile var. Ezan başladı. Ne o, söndürmedin mi? Ezan başlayınca söndürüyor dedik değil mi? Hı hı. E, sen de videoyu seyretmedin tabii. Uf. Pencereyi açtı ezan okurken. Uf.
Bir tane de kedi kapıda oynadı. <laughs> Can dost be, can dost anasını satayım. Evet, yavru kedicikmiş. Ufak yavrudan bile kullanıyorlar aynı eylemleri. O söndürdü. Beni duydu. Kedi kaçınca söndürdü. Ezan boyu baba. Can dost, Allah'ın sessiz kulu. O desibel hakkında neler biliyorum ben. Sağlığa zararlı. Sinir uçlarına zararlı. Organlara zararlı. Bunu bütün gece yapıyordu hastanenin içinde. Ve evimizin önünde. Evet, hanımının inlemelerini dinleyerek duamı ettim. Müslümanlar ve Türkler için. Balkon yapacağım. Oradan diğer beldelerde yaşadıklarımı da inerim. Evet, kapatıyoruz. Twitter'de, sosyal medyada bir tuhaflık var. Neden? Fişliyorlar. Bu fitneye karşı olanlar fişliyorlar. Böyle bir olay görmedim. Evet, Twitter'dekiler hemen hemen hep aynı kişiler. Onlara yorum yapanları belki fişliyorlar. Evet, Fuat Avni. Çıkıyoruz. Biraz hikayeler anlatacağız.
Evet. Tekrar biraz eski hikayelere dönelim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada yaşadıklarımız baskılar baskılar. Ertesi siz diyorsunuz ki niye o zaman buradan taşınmıyor? E, yaptık. <laughs> Ve o beldeye gittik. Hangi belde belli? Böyle internetten yorumlar falan yapıyorduk yine tekrar. Bu Erdoğan karşıtı Fuat Avni. Bir yazayım anında evin önünde baskınlar. Buradan beter oldu. Oradaki sinekler var ya, <laughs> buranın on katı oldu. Yirmi katı. Gece delik deşik ediyordular. Orada yaşadıklarımı gösterdim. Pencerenin önünde hayvan gezdiriyordular böyle. Bir kaşınıyordu, put sinek pencereden içeri. Ve oradaki taraftarları, hayvan güdenler, altımızda kafeler açanlar, kumarhaneler. Onların hayvanları, onlar yönetiyordu bütün hayvanları oradan. Baştan çıkardılar, çıkardılar, çıkardılar. Sonra pencereden bağırdık, bağırdık, bağırdık. Öyle Bakırköy'e düştük. Çünkü oranın yetkilileri de işin içindeydi. Gelen geçen oraya dışarıdan hayvan getiriyordu, bırakıyordu oraya. Parklar bok kaynıyordu, her taraf yollar. Buradan bile beterdi ben. Başka yerde denedim. Sakarya. Orada da bunları izledik. Kapıdan çıkar çıkmaz pot, boş arazide hayvan gezdiriyor karşımızda. Kendilerini göze sokmayı çok seviyorlar.
Aynen siteleri araştırmaya gittiğim zamanki gibi bunları araştırıyoruz. Hem burada hem beldede. Var mı görüntüleri diye. Put, ilk sayfada kendilerini gözüme soktular. O alttaki kafedeki de hayvanlarla beraber sitede. Orada yaşadıklarım videoda. Evet, orada yedik mavi ekranlar bilmem neler, böyle Fuat Avni yüklemesi yaptığımız ertesi. Bir Fuat Avni yazalım, anında motorlar veya havlamalar. Sabah uyanır uyanmaz balkondan bakarken köpek gezdirenler önümüzde işiyor, sıçıyor. Ve bunların hayvanları, diğer kediler, onlar da aynı işlem. Rüzgar yönüne dikmişler ordu kadar kedileri direkt evimize. Sinekten kurtulamıyorduk. Böyle bağlantılılar bunlar. Nereye gitsem bunu bilmiş olun. Ve FETÖ METÖ diye başladık bunlara, e, operasyon oldu. Asıl FETÖ budur be. FETÖ'nün de arkasındaki, P K K'nın da hepsinin arkasındaki budur. <laughs> Dur bakalım. Hanım da, ona da randevu aldık hastanede, neler olacak. Ona da bulaştırdı bir şeyler. Komşuları katletti, kanıt gösterdik. Hiçbir işlem yok. Kim bu lan? Tanrı mı bu? Firavun mu? <laughs> Şeytan ta kendisi bence. Uuu, şüpheci gözüktük. Ee, sabah biraz gaza geldik, şüpheci gözüktük. Şimdi yine gözüktük. İnsanlık hali. Evet. Lowest of the low. Her zaman aynı manzara.
Ve çeke yayınlaya çeke yayınlaya çoğu şeyi uzaklaştırdık. Pencerenin önündeki boklar gibi. Fakat diğer beldede Çınarcık'ta öyle değil. Nanik atarcasına. Ben bunları baştan beri biliyordum ben buraya geldiğimde. Babama ne yaptıkları bile. Ve bunları ben açığa çıkarmak için neler neler yaptım. Hmm. Sonunda açığa çıktılar da. Fakat seyreden yok. Neydi o gördüğüm ya? Hepsinde mi var? Kem göz dedikleri o mu? Hiç zannetmiyorum. Hepsinde yoktur o. Olsaydı görürdük. Ee, olduğumuz şizofren gibi. Ne diyor o kitapta? Harut marut büyüleri öğretiyordu. Ee, fakat sonucuna katlanın. Ee, sonra e, artık bunu herhalde geri çekti onları. Ee, şeytanlar ve cinler öğretiyor diyor kitap. Ve araştırıyoruz yani internette falan gerçek payı var. Ee, yaşayanlar falan anlatıyor yani. Bu varlıklarla iletişim kuruyorlar. Büyüler öğrenmek için. Nasıl büyüler? Bok büyüleri böyle. Ses büyüleri. Onlar e, karı koca arasını bozmak için yapıyordu. Bunlar hem onun için hem öldürmek için bebeleri bile be. Doğum hastanesine, doğum hastanesine ve kaçınızın bebeği orada öldü. Ve bu şeytanın kellesini almıyorsunuz.
O kadar gösteriyorum arkasındaki bunlardır diye. <coughs> Evet, Müslüman ve Türk uyanın lan bunlara. Özellikle siz Yahudiler Allah'tan korkmuyor musunuz? <laughs> Süreniz yaklaşıyor. Çağrıcıya koşun diyor. İndikten sonra mı kanıtlar? İlim geldikten sonra da mı be? Ha? Hepsi mikroskop altında. Evet. Aynen böyle kaç kez denedik buradan. Hangi yakınımın evine gittiysem sinek kaynıyordu. Sülalece saldırıyorlar. Ve siz bu milletin kellesini almıyorsunuz. Ve kellesini derken yani öyle söz gelişi söylüyorum. E, dipsiz kuyular var. Çıkamayacakları. Kaç çocuk daha kurban edeceksiniz be? Böyle, e, <laughs> arabanın altına itiyorlar, bir de çekiyorlar ha. doksanlık diğer şeyleri gibi insanlar bunlara bir şey yapıyormuş. Hepsi kumpas, tuzak. Burada evimin önünde çektikleri gibi gaza getirip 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 sonra şiddet yapacak hayvana hayatı mahvoldu. Ve bunlar doksanlık çekiyor her seferinde. İftiralarını dahil. Kaç çocuk daha kurban edeceksiniz lan Allah belanızı vermeden? Hmm. Kaç kişi daha ölecek lan? Sadece bu sene otuz üç. Teröristlerden fazla. Ve bu kameralarda olanlar hepsi. Diğer Zonos'tan, Monos'tan, bu hastanenin içinde ölen bebelerden falan, komşular gibi Zonos'tan ölenlerden haber yok. Mezarlığınız doldu.
Millet altmış yaşını geçemiyor. Çoğu genç. Bastırdı bastırdı her çıktı balkona. Şimdi çıt yok. Neden? Çünkü ağzımı bozacağım. Daha önce birkaç kez yaptı. Ve kanalımı iptal edecek. Hmm. Ağır dil kullandım diye kanalımı iptal edecek. Bu pisliğe uyacak ağır söz kainatta yoktur. Bütün ağır sözleri toplasan yetmez. Ey ordusu, size konuşuyorum lan. Çekin kendinizi bu pislikten, ateşe çağırıyor. Allah da buna deliller göstermiştir. Girin bir sosyal medyaya, araştırın cehenneme gidip oradan geri döndürülenleri neler görmüşler. Sen inanmıyorsun diye yok demek değildir. Siz de öyle lan bina diken çobanlar. Çekin lan hayvanları metrolardan falan. Nasıl geçecek bu aradan ben? Geçerim. Usta korna bu. Her ne iş, hiçbir köpekliği göstermedi. Sigaramızı yaktık. Çayım bitti. Ellerini mi çektiler bunun? Hiç zannetmiyorum. Ruhunu satmış bunlar be. Dünya hayatı için, bolluk için ruhunu satmış bunlar kesinlikle. Akbaba gibi üşüşüyorlar. Bir pislik o, bir pislik o, bir pislik, bir çiço, bir çiço, bir çiço. Sonra paylaşıyorlar.
Maaşlı gibi. Ne diyeyim be, akıllı olan kanalımı inceler ve bunları çözer. Hmm. E, göndersene bir köpekliği buraya, demire bağlasın diye. E, karşımda ileri geri ileri geri asker gibi. O eskiden onu da ben mi Yusuf? Balkonda oturuyordum, seyrediyordum. Sonrası e, hır tezgah gibi. E, kumpasa düşürdüler mi polis yolda buraya gelmeden önce sen buradayken önünden geçiyorum telefonla kulağımda. Her seferinde. <laughs> Sadece nanik için. Ee, sana bıçakla saldırdım sen buradan geçme dediğin için. X hamsterlık için. Kesin lan bunların ellerini kurumlardan, sağlık kurumlarından, hukuktan, ne varsa. Damgaları belli. Six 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 Rise the Beast. Kör müsünüz sinekleri, sivrisinekleri yok oldu. Ne yazıyor ayet? Allah sivrisinekle örnek göstermekten işte böyle gösterir. Peki ne, nereye yok oldu bunlar? Neden kayboldular? E, çekti. Geri çekti istediği zaman salar. Bodrum'da yaptığı gibi, burada yaptığı gibi. E, İsterse teker teker banyomda yaptığı gibi. Tek bir nanik hareketi yok. Bir sigara daha yakalım bakalım. Sigarayla intihar etmeye çalışıyorum. Ne sinek tipleri gördüm ben.
Bunu görüp de bir bit yeniği aramayan aptaldır. Nerede şimdi onlar? Bana inanmayanlar tekrar düşünsün. Bir şeytan ancak kendini bu kadar insanın gözüne sokar ve açığa çıkar. Bunun ismini ben pencereden dışarı aykırdım. Ee, hastanede. Ee, yarın nasıl tahliye oldum. Ondan sonra tekrar bir karar aldırdılar içeri. O kararı alanda, aldırtan da, e, oraya götüren de, <laughs> diğer beldedeki de oraya götüren açığa çıktı. Kurum olarak. Medya mensuplarına gelince sizin için geç mi bilmem. Ee, neler dayattınız. En son bu can dost, Allah'ın kulu, ee, sahipsiz çocuklar. Şimdi ona başladılar. Başıboş çocuklar. Başıboş çocuğa araba çarptı. <laughs> Allah belanızı versin. Buna arka çıkan sözde sanatçılar. Siz buna uymasaydınız bulaşıkçı bile olamazdınız. Sigaram da bitti. Pek bir nanik yok. Kurt köpekliği gönderseydim bari. O aldığını aldıktan sonra yarın kendini gösterir. Belki. Hayırlı sabahlar. Uyanın Türk milleti ve Müslümanlar. Caminizin kıbleleri bok. Ve içi hayvan barınağı. Zoonoz dayatıyorsunuz cemaate. Burada doğum hastanesine bebelere dayattığı gibi bu şeytan. Sadece burada da değildir. Her hastanede görüyoruz.
Nasıl bir anlayış lan bu? Sayısız hastalık. Hastalıkların tümü zoonoz. Ve bunu siz hastalara dayatacaksınız. İltihaplı, iltihaplı, ameliyatlı. Vazgeçin bu işten, Allah belanızı verecek.